Bu ön bölgesindeki iki noktaya ufak bir botoks uygulamasında hastamızın çok daha estetik bir gülüşe kavuşabiliyor.
O kadar basit mi?
Evet, işte burada biz buna karar veriyoruz. Mesela bundan memnun musun? Şunu ister misin? Şu şekilde diye hastamıza aslında sunabileceğimiz minimal düzeyde maksimum estetik konusunu konuşuyoruz ve final noktasına karar veriyoruz. Birinci yaptığımız şey final noktasına karar vermek.
Hı hı.
Ondan sonra dijital teknolojiler devreye giriyor. Ağız içi tarayıcılarımız var. Özel bir kamera yöntemiyle ağız içi çevre dokuların taranmasıyla bu dokular dijital platforma aktarılıyor ve burada üç boyutlu bir bilgisayar ortamında mimari planlamasını yapıyoruz.
Hı.
Daha sonrasında hastalarımızdan çektiğimiz ağız içi ve ağız dışı fotoğraflar ve videolarla beraber bunları birleştiriyoruz. Yüz taraması dediğimiz özel cihazlarla hastamızın yüzünün dijital olarak bilgisayara aktarıyoruz. Bütün bu gözüyle dudakları arasındaki mesafe, dudaklarıyla çene arasındaki mesafe, yüzünün boyu ve genişliği bizim dişimizin genişliğine ve boyuna karar veriyor.
Hı.